Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ayılarla mücadeleye gideceğiz ve ayıları yok etmeye çalışacağız. Ayılar hemen şurada, tamam mı? Ayılar geliyor ve tek de değiller ve onları yok edip oyunumuzu sonlandırmayı düşünüyorum. Çünkü bu oyun çok uzun ve bölüm bölüm geçmek gerekiyor. Aşırı uzun. Denedim ve kampımızı da büyüttük. Maya da ölmüştü. Şimdi ne yapacağız? Bakacağız şimdi. Ayılar burada. Ayıların ini burada. Evet, ayı gördü beni. Kaç. Kaç. Run. Run run run. Evet, elimde sadece bir balta var. Oo, ayı çok hızlı gidiyor bu arada. Ayı çok hızlı gidiyor. Evet, bir ayıyı öldürmem lazım. Ayı öldürmem lazım ama ayı ölmüyor. Baltayla vurmam lazım. Ölsene ayı, ayı öl ayı. Canım çok az, canım çok az. Evet, %12. Bir de çok hızlı vuruyor ayı. Evet. Ayı bizi öldürdü.
Düşmeye doyamadım dipsiz kuyu.
Ayıların çetesine düştük ve çok kötü oldu ve mahvettiler bizi. Şimdi geri kalan bölümü nasıl tamamlayacağız? O bir ayı vardı. Ayı otobüsün içinde bizi öldürmüştü ya. Onu... Ha, ayı geliyor. Ayıya bak. Ayı var. Lan arkamda lan ayı. Çık oradan. Lan çıksana. Ayı ol ayı. Ben o ayıdan intikam almazsam. İşte böyle bir üs yaptım kendime. Üssümüz böyle, bir de şey yaptım. Böyle giriş yaptım, kapı girişi. Şunu çalıştırmak için ekipman lazım ama ekipmanımız yok. Tamir, onları bulamadık daha. Şöyle bir yerimiz var, tamam mı? Buradan su alıyoruz. Su başla diyorum. Dolmuş iç diyorum. Suyumuzu aldım, içtim. Tam böyle bir su yerimizi yaptık, tamam mı? Böyle su içebiliyoruz. Sonra ateşimiz var burada. Yemek pişirebiliyoruz. Böyle kendimize bir üs kurduk, tamam mı? Böyle çok güzel bir üssümüz oldu. Tam böyle bir devam ediyoruz. Şimdi görevimiz, ama çantam nerede benim ya? Çanta lazım bana. Evet, görevimiz tehlike. Gerçekten tehlikeli bir görevdeyiz. Boks eldivenleri ne yapacağız ki? Şimdi o değil de çırpçıplak olup o ayıya doğru gitmemiz lazım. Ama önce odun lazım bize. Odunu da dışarıdan toplarsak iyi olur. Yani dışarıda bir nevi çırılçıplak olarak savaşacağız. Hadi bakalım. Gidelim bakalım ne olacak. Görelim. Kendime bir tane mızrak yapabilir miyim? Onu göreceğim. Sonra da ayıya doğru gideceğim. Aynen. Amaç ayıyı öldürmek. Aha biri geliyor. Bir şey aha geliyor. Ya var ya.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ya arkadaş.
Oo, öldürmüyor bu. Baltayla vurmam lazım. Vur. Tamam, onu öldürdük ama canımız da bayağı bir gitti yani, söyleme sahip. Ayılar burada. Yine aylardan ayı. <laughs> Evet, ayılar burada. Ayıları yok etmeye gideceğiz ama nasıl gideceğiz bilmiyorum yani. Şöyle bir ekipmanımızda hiçbir şey yok ya. Mızrak yok. Önce bir taş ayıklamam lazım. Taştan taş ihtiyacımız var. Taş, odun değil, taş. Şurada bir taş gördüm. Yeterli bence o bize. Şurada bir rüzgar gülü var. Tamam. Şöyle şu taşı alayım. Evet, vur. Taş, taş, taş. Taş gibiyim ben de. Ha. Wow. Wow. Ne diyorum ben ya? Delirdim herhalde. Eşyalar için yer yok. Oğlum o zaman niye kazdırıyorsun? Eşyalar buradan ne atabiliriz? Şu çöpleri atabiliriz. Sil. Vur. Tamam, 4 tane taş toplandı. Ekipmana bakalım. Biz ne yapacaktık? Biz balta yapacaktık ama baltadan ziyade şu, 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 şu. Balta için biraz daha taş lazım. Taş, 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 taş. Aa, burası tehlikeli bölge. Oha. Radyasyon kapacağım. Her yerde onlardan var şu an. Burası çok tehlikeli bölge. Kıyafetsiz girilmez. Her yerde canavarlar var. Canavarlar
Hoş geldiniz. Nereden çıktınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
geliyor peşimde. Canavarlar. Orada bir, burada iki, üç. Bak burada da varlar. Benzinlikte de varlar. 3, 4, 5. Abilerim arkamdan herkesi peşime taktım. <laughs> Merhaba emmi. Emmi. Merhaba emmi. Oo, bu çılgın bey de peşimde. Ben çıplak, çırılçıplak gidiyor. Oo, arkamdalar. Tamam. Otobüs orada mı? Anam, ayının yerine geldik. Evet evet. Arkamda bir dünya takipçim var arkadaşlar. Fenomen olduk galiba. <laughs> Neyse, çok güzel espriler
Tabii efendim.
yaparım. Ayı burada aga. Ayı burada. Tam intikam alacağımız kişi orada. Tamam mı?
Lan şu domuzlardan nefret ediyorum. Şu
Bak gelecek mi bakalım.
domuzlar var ya, peşimi bırakmıyor. İşin kötü yanı. Her yerdeler. Aa, domuzlar, zombiler. Burası tehlikeli hat. Bana taş lazımdı ya. Baltayı güçlendirmem lazımdı. Arkamdalar. Arkamdalar. Evet. Ayvayı yiyeceğiz. Canımız çok az. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Dağa mı çıksak? Evet. Bunları böyle şaşırtabiliyor muyuz? Evet. Aha. Muzaffer emmi geldi. Muzaffer emmi. Ben geldim. Gel gel. Gel sana. Maya'nın öldüğü yere geldik agalar. Maya burada ve cansız bedeniyle birlikte sarhoş ve çelimsiz bir şekilde orada beni bekliyor. Şaka şaka öldü. O öldü de biz taş bulacaktık arkadaşlar ya. Taş bulacaktık. Otobüs orada. Burada da bir tane zombi var. Savaşmadan oyunu bitireceğim. Aa, burada bir sandık var. Ne var içinde? Tamam, hepsini al. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Lan var ya. Zombi. Zombi, zaten canımız az. Ayıyla görüşeceğiz. Ayıyla nasıl güreşeceğiz? Bana mızrak lazım. Taş lazım. Mızrak lazım. Çantam gitmiş. Ya var ya. Aha taş. Oh be. Tamam. Baltayı güçlendir şimdi. Balta...
Öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır. Ne
Oha, buradan da ayı çıktı. Lan no, ne bereketli ayıymış. Her taraftan ayı çıkıyor. Lan tam baltayı... Lan oğlum bunlar yakamı bırakmıyor ya. Tamam gitti. Burada da ayı var. Orada da ayı var. Her yerde ayı var. Ama orası radyasyonlu bölge. Çok kötü. Şimdi oraya ünlem işareti koydu. Oraya gitme diyor. Şimdi mızrak neredeydi mızrak? Mızrak lazım bize aslında. En önemlisi mızrak. Hayır. Şimdi mızrak vardı da nerede? Mızrakla öldürmek daha mantıklı ama mızrakı bulamıyorum. Mızrak nerede? Ha, burada mızrak. Tamam. Envanter dolu diyor da envanterden neyi çıkartmamız lazım? Onu karar verelim. Envanterden ne çıkması lazım? Şu sapanı at gitsin. Sapanı şuraya koysak ne olur? Şunu at ki ye diyelim. Tamam, şunu da ye diyelim. Şunları bir yiyelim. Biraz enerji kazanalım. Enerji. %100 enerji. Bu nasıl bir sinerji? Tamam, canımızı yükselttik. Suyumuzu da iç. Su almamışız yanımıza. Ne güzel zekiyiz değil mi? Suyu almadık. Şu mızrak el sanatları diyelim. Tamam, mızrakımız var mı? Evet. Tamam.
Şimdi burada bir ayı var, tamam, ama ilk bölümdeki otobüsün oradaki ayı var diye. Bak burası radyasyonlu bölge. Burası var ya tam bir çukur. Burada ayı var. Bak ayıyı görüyor musun? Oğlum ayı senin sülaleni var ya keserim. Bak bu ayıya bak. Bu oradaki ayının arkadaşı mı acaba? Tam orada bizi bekliyor ama biz ona gitmeyeceğiz. O diğer ayıya sözümüz var. <laughs> Biz sözümüzde dururuz oğlum. Hacı Bekir lokumu gel. Buradaki şey Muzaffer emmi burada kalsın. Şimdi o Muzaffer emmi peşimizden gelecek bak. Neredesin Muzaffer emmi? Ya gitti o. Evet şimdilik oyun başında dediğimiz gibi bu savaş oyunu ama zorlu bir oyun. İşte orada domuzcuklar var. Burada saklana saklana gitmemiz lazım ki domuzlar canımızı yemesin. Şimdi oyunun başındaki otobüs sahnesine geldik. Tamam mı? Oradaki ayı, ayı burada. İşte gel bakalım. Senden korkan senin gibi olsun. Senden korkan senin gibi olsun. Ama biraz tırstım yani. Oğlum vuruyor bu. Kaçasın. Vay pislik. Vurma. Tamam. Şimdi senden korkan senin gibi olmasın hacı. Evet, ilk bölümde de bahsetmiştik. Bu ayıyı öldüreceğiz. Elinde sonunda öldüreceğiz demiştik. Ve o gün bugün.
Sen kime vurdun lan şimdi?
Sağ vurdum.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Hı.
Kaan'a mı güveniyor?
Gel bakalım ayı. Sessiz. Sessiz sessiz geleceğim. Sessiz sessiz. Sanki tuvaletini yapan bir ördek gibi geliyorum. Sessiz sessiz. İşte ayı orada. İşte ayı orada. Gel ulan ayı. Ayı geliyor. Gel
Abi geldiler abi. Ay.
bakalım oğlum. Gel. Ayının bug'ını buldum bak. <laughs> Ayı. Gel gel. Oğlum nasıl vurdu şerefsiz. Tamam. Ah.
Kim öle kim kala lan. Kim öle kim kala. Ayı postu. Oğlum beni öldürecek bu. Kaçanın çocuğu olmaz. Ne alaka çocuk? Öl artık. Öl artık ve öldü. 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 Kutlayın beni. Kutlayın beni. Hepsini al. Hepsini alamıyorum. %3 canla şurada görünüyor değil mi? %3 canla. Aa, orayı görünmüyor lan. Keşke bu tarafa koyaydık. Neyse. %3 canla gerçekten hayatta kaldım. Ayı. Twerk yap ayı. <laughs> Pardon dayı. Haha. Ayı %3 canım var lan. Beni niyeden öldürdün sen ayı? Yiyecek bir şeyim de kalmadı. Enerjim de yok. Su da yok. Hiçbir şeyim yok. Ayı, domuzlar saldırırsa ben seni ne yapayım? Al. Al al. Şimdi kendimi intihar edeceğim. <laughs> Kendimi intihar edeceğim diyor mu? Evet. Radyasyonlu bölge burası. Tamam mı? Burası hep radyasyonlu bölge. Şimdi oraya gideceğim. Tamam. Şurada bir tane çanta var. Benim de çantam yok. 10 numarası. Hepsini al. Bunu da al. İşte çantayı da bulduk. Evet. Radyasyonu kaptık. Çok fena oldu. Çok fena oldu. Şu an %3 canla ölüyoruz. Evet canlar ciğerler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ayıyı öldürdük söz verdiğimiz gibi. Eğer videonun böyle bu tarz oyunlarının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.